Bir varmış, bir yokmuş.
Varmış bir yokmuş.
Merhaba sevgili çocuklar. Birazdan sizlere Alaaddin'in Sihirli Lambası adlı masalı anlatmaya başlayacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, yer mavi, gök yeşil iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak bir köyde Alaaddin adında bir oğlu olan dul bir kadın varmış. Alaaddin ve annesi çok yoksulmuş. Hayatları yokluk ve sıkıntı içinde geçiyormuş. Alaaddin para kazanmak için en zor işleri yapıyor, her gün çok uzak bölgelere meyve toplamaya gidiyormuş. Bir gün şehirden uzaktaki bir hurmalıkta yabani hurma toplarken garip bir yabancıyla karşılaşmış. Bu iyi giyimli, sakallı adamın başındaki sarıkta parlak bir safir taş varmış. Gözleri simsiyahmış ve bakışları insanın içine işliyormuş. Yabancı Alaaddin'e bir teklif yapmış. "Buraya gel evlat, gümüş bir para kazanmak ister misin?" diye sormuş. Alaaddin hayretle, "Gümüş para mı? Öyle bir şeyi kazanmak için her şeyi yaparım" demiş. "Senden bir şey istiyorum o halde. Sadece benim sığamadığım şu delikten aşağıya in, orada söylediklerimi yaparsan karşılığını alırsın" diye konuşmuş adam. Alaaddin adamın yerdeki ağır taşı kaldırmasına yardım ettikten sonra ufak tefek bir çivik olması sayesinde daracık delikten zorlanmadan geçmiş. İçeride daracık bir merdiven bulmuş ve dikkatlice aşağıya inmiş. Aşağısı parlak taşlarla dolu büyük bir mağaraymış. Eski ve bir gaz lambasının cılız ışığı yer altını hafifçe aydınlatıyormuş. Alaaddin'in gözleri bu yarı aydınlık ortama alışınca çevresinde olağanüstü bir manzara olduğunu fark etmiş. Ağaçların dallarından ışıl ışıl parlayan mücevherler sarkıyormuş. Mağaranın her tarafında altın testiler ve içlerinde değerli taşlar bulunan mücevher kutularıyla doluymuş. Alaaddin gözlerine inanamıyormuş. Karşısında gerçek bir hazine varmış. Şaşkınlığını henüz üzerinden atmamışken yukarıdan gelen sesle irkilmiş.
"Lamba, lamba, lambayı söndür ve sadece bana getir, bana!" Adamın bu kadar mücevherin arasında sadece değersiz bir lamba istemesine çok şaşıran alaaddin, onun bir büyücü olduğunu düşünmüş. Alaaddin lambayı almış ve merdivenleri tırmanmaya başlamış. Büyücü, "Ver onu bana" demiş, "ver onu." Lambayı almak üzere elini uzatarak tekrar onu hemen ver diye bağırmış. Lambaya bir an önce kavuşmak isteyen adam, "Lambayı hemen vermezsen seni sonsuza kadar orada bırakırım" diye bağırmış tekrar. Alaaddin bağırarak, "Önce dışarıya çıkmak istiyorum" demiş. Yabancı adam, "Bunu sen istedin" diyerek deliği kapatmış. Fakat parmağındaki yüzüğün fırlayıp aşağıya düştüğünü fark edememiş yabancı. Alaaddin birden ayağının altında bir şey hissetmiş. Yerden alınca bunun bir yüzük olduğunu fark etmiş. Yüzüğü parmağına takar takmaz mağara gürültüyle aydınlanmış ve Alaaddin'in önünde beliriveren pembe bulutun içinden bir cin çıkmış. "Dile benden ne dilersen" diye konuşmuş cin. Olanlara şaşıran Alaaddin karşısındaki dev görüntüye bakarak sadece "Evime gitmek istiyorum" diye mırıldanmış. Dilediği göz açıp kapanıncaya kadar yerine gelmiş. Oğlunu bir anda evin içinde gören annesi ocağın başından kafasını kaldırarak kapıya bakmış ve kapalı olduğunu görünce hayretle "İçeriye nereden girdin?" diye sormuş. Alaaddin başına gelenleri heyecanla annesine anlatmış. "Peki ya gümüş para ne oldu?" diye sorunca annesi, Alaaddin lambayı annesine göstermiş. "Onca maceradan sonra elinde sadece bu lamba mı kalmış?" diye sormuş annesi. "Üzgünüm anne ama elimde sadece bu var" demiş Alaaddin annesine. "Bu lamba sağlam mı acaba? Baksana ne kadar da kirli" demiş. Temizlemek için lambayı ovuşturmaya başlamış. Birden lambanın ağzından çıkan dumanlar bütün odayı kaplamış. Dumanlar arasından bir cin belirivermiş ve "Yüzyıllardır bu lambanın içinde yaşıyorum. Beni siz serbest bıraktınız. Artık benim efendim sizsiniz. Dileyin benden ne dilersiniz" diye konuşmuş cin. Şaşkınlıktan Alaaddin ve annesinin ağzı açık kalmış. Tek söz bile edememişler. Cin bir kez daha sözlerini tekrarlamış ve annesinin yemek için bir şeyler hazırladığını hatırlayarak Alaaddin, "Bize içinde her şeyin bulunduğu bir sofra donat" diye emretmiş cine.
Ve sofra hemen hazır olmuş. O günden sonra Alaaddin ve annesi çok mutlu olmuşlar. Sihirli lamba sayesinde istedikleri her şeyi oluyormuş. Yoksulluk günleri geride kalmış. Zamanla Alaaddin büyümüş, uzun boylu ve yakışıklı bir genç olmuş. Annesi oğlunun iyi bir kızla evlenip yuva kurmasını çok ama çok istiyormuş. Bir gün Alaaddin pazar yerinden geçerken iki kişinin taşıdığı tahterevanın içinde sultanın kızını görmüş ve ona hemen aşık olmuş. Eve gidince olanları annesine anlatmış. Annesi de oğlu için saraya gidip sultanla konuşmaya karar vermiş. Ertesi gün annesi sultanın huzuruna çıkmak için yola çıkmış. Çıkmadan önce de içi eşsiz mücevherlerle dolu kutu hazırlamış. Mücevherleri gören sultan kadını huzuruna çağırtmış. Kadının geliş nedenini anlayınca sultanın kızı Yasemin ile evlenme hayalleri kuran vezir sultanı etkileyecek bir şeyler söylemiş. Sultan da Alaaddin'in annesine oğlunun zenginliğini ve gücünü gösteren bir armağanla huzura çıkması gerektiğini söylemiş. Sultan, eğer oğlun kızımla evlenmek istiyorsa yarın bana kırk köle yollasın. Her köle içinde değerli taşlarla dolu küpler taşısın. Bu değerli hediyeleri korumak için de peşlerinden kırk asker gelsin diye sözlerine son vermiş. Bunları duyan kadın üzüntüyle evine geri dönmüş. Sihirli lambanın bu kadar büyük bir isteği karşılamasını çok zormuş. Hiç düşünmüyormuş bile. Alaaddin lambayı almış, çok daha kuvvetlice ovuşturmuş. Karşısına çıkan cine istediklerini sıralamış. Cin, Alaaddin isteklerini duyar duymaz üç kez elini çırpmış ve hemen oracıkta elli, eli kolu mücevherlerle dolu kırk köle belirmiş. Peşlerinde de mücevherleri koruyan nöbetçiler varmış. Ertesi gün sultan gördükleri karşısında hayretler içinde kalmış. Daha önce böylesine büyük bir zenginlik görmemiş. Tam Alaaddin'i kızına eş olarak kabul etmek üzereymiş ki kıskançlıktan çatlayan vezir ne yapacağını bilemez halde sultana, "Peki kızınız ve damadınız nerede yaşayacaklar sultanım?" diye sormuş. Bu beklenmedik soruyu karşısında bir an şaşıran ve gözünü para hırsı bürümüş sultanım.
Sultan Alaaddin'e hemen büyük bir görkemli bir saray yaptırmasını söylemiş. Alaaddin sultanın isteğini duyar duymaz evine dönmüş. Cin ile konuşmuş. Cin göz açıp kapayıncaya kadar kısa bir sürede istediğini yerine getirmiş. Eskiden bakımsız olan topraklarda şimdi görkemli bir saray yükseliyormuş. Artık bu düğüne kimse engel olamazmış. Özellikle de sultan böyle zengin ve güçlü bir damat bulduğu için herkesten daha çok mutluymuş. Alaaddin'in inanılmaz şansı ve zenginliğini duymayan kalmamış. Bir gün Alaaddin'in sarayının penceresi altında garip bir satıcı belirmiş. Satıcı prensese, "Eski lambalar alırım, eski lambalar alırım" diye seslenmiş. Alaaddin'in bu sırrını yalnız annesi biliyormuş. O da kimseye söylememiş. Sultanın Alaaddin'le evlenen kızı Yasemin de bu konuda hiçbir şey bilmiyormuş. Eski lambayı bu yeni lambalardan biriyle değiştirirse Alaaddin'in sevineceğini düşünmüş. Ama bu lamba o satıcının eline geçince Alaaddin hiçbir gücü kalmamış. Lambayı ele geçiren büyücü, lamba cininden sarayın içindeki prensesle birlikte başka bir yere taşınmasını dilemiş. Alaaddin ve sultan şaşkınmış. Olanların sihirli lambadan kaynaklandığını sadece Alaaddin biliyormuş. Onu inanılmaz bir zenginliğe kavuşturan cini gelmiş. Dilek dilemek için bir şansı daha varmış. Hemen yüzüğü bulup parmağına geçirmiş. Ovuşturunca ortaya çıkan cine, "Beni karımın esir alan büyücünün yanına götür" demiş. Sözünü bitirir bitirmez kendini büyücünün sarayının içinde bulmuş. Perdenin arkasına saklanmış. Karısı büyücüye hizmet ediyormuş. Yavaşça prensese seslenmiş. Alaaddin'in orada bulunduğunu fark eden prenses, "Alaaddin, buraya nasıl geldin?" diye sormuş. O da karısından sessiz olmasını, orada olduğunu büyücüye fark ettirmemesini istemiş. Elindeki tozu karısına uzatarak bunu büyücünün çayına karıştırmasını söylemiş. Büyücü çayı içer içmez derin bir uykuya dalmış. Alaaddin her yerde sihirli lambayı aramış ama bulamamış. Mutlaka buralarda bir yerde olmalı diye düşünmüş. Lambanın yardımı olmadan sarayı buraya nasıl taşıyabilirdi ki diye sormuş kendi kendine. Horlayan sihirbaza bakmış ve adamın dayandığı büyük yastığın arkasını kontrol etmiş. Lamba oradaymış. Alaaddin hemen lambayı ovuşturmuş. Lambadan çıkan cin Alaaddin'e, Hoş geldiniz efendim. Bunca zamandır beni neden başkasına hizmet etmek zorunda bıraktınız diyerek onun gelmesine ne kadar sevindiğini belirtmiş. Alaaddin de cine, neyse ki artık benim yine hizmetimdesin demiş. Benim yanımda olduğunu bilmek ne kadar güzel diye eklemiş. Bu kötü kalpli büyücüyü o kadar uzak bir yere gönder ki bizi bir daha bulamasın diye emretmiş. Cin memnuniyetle gülümsemiş ve elini çırpar çırpmaz büyücü ortadan kaybolmuş. Olup bitenler yüzünden hayli korkmuş olan Yasemin Alaaddin'e yaklaşmış ve ona "Nasıl oluyor? Bu cin nereden çıktı?" diye sormuş. Alaaddin ise "Sakin ol, artık her şey yoluna girecek" demiş ve sen başından başlayarak olanları ona anlatmış. Nihayet her şey eskisi gibiymiş. Alaaddin'le karısı sevinçle birbirine sarmaşmışlar. Yasemin çok uzaklardaki babasına duyduğu özlemle Alaaddin'e tekrar geri dönüp dönmeyeceklerini sormuş. Alaaddin gülümseyerek ona bakmış. Bir mucize sayesinde buraya kadar geldik. Aynı mucize sayesinde tekrar ülkemize dönüp sonsuza kadar mutluluk içinde yaşayabiliriz diye cevap vermiş. Bu arada sultan kızı, damadı ve onların görkemli sarayı ortadan kayboldu diye çok üzülüyormuş. Ancak elinden hiçbir şey de gelmiyormuş. Çaresizlik içindeymiş. Bu gariplikleri açıklasınlar diye ülkenin ileri gelenlerini saraya çağırmış. Kıskançlık ve kinle dolu olan vezir sürekli Alaaddin'in şansının sonsuza kadar sürmeyeceğini biliyordum diye konuşuyormuş. Herkes Alaaddin'le Yasemin'i görmekten umudu kesmek üzereymiş ki çok uzaklardaki Alaaddin lambayı yine ovuşturmuş ve cine, "Beni, karımı ve sarayımızı hemen ülkemize geri götür" diye emretmiş. Bunu duyan cinin parmağının bir hareketiyle saray yerden havalanmış ve gökyüzünde süzülmeye başlamış. Artık geri dönen saray yeniden eski yerine konmuş. Alaaddin ve Yasemin sultanla kucaklaşmaya koşmuşlar. O günden sonra hepsi bir arada mutlu bir şekilde yaşamlarını sürdürmüşler.